Atak dönemi içinde herhalde atak yaşıyoruz. O yüzden bize dışarı çıkalım dedik. Sonra da çikolata eriteceğim ya da bilmiyorum, evde çikolata sosu vardı. Onu kullanacağım. Şu Nereye başladın? Hadi. Uyanacak diye çok korktum. Yeni bir günden herkese merhaba. Ben bu ayna açılışlarını bayağı bir taktım. Bütün vlogları neredeyse burada açmaya başladım. Ama benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü Pam'in odasını çok seviyorum. Bugün biraz yoruldum. Çünkü evi derleyip toplamak çok uzun sürdü. Bayağı bir yordu beni. Sabah tabii ki kaçtan, saat 7'den beri ayaktayız. O yüzden de şu an saat 3. Yani siz düşünün kaç saattir koşuşturuyorum. Yani bizim için aslında gün bitmiş gibi ama tabii ki gün devam ediyor. Bugün vloga geç başladığım için yarın da devam etmek istiyorum ki yarın bizim için çok özel bir gün. Hem de bizim için güzel de bir hatıra olur. Bugün kargoları açacağız beraber. Bir haftadır o kargolar orada bekliyor ve bir türlü açamadım. Bu hafta gerçekten çok yorucuydu benim için. Ya tutup da kargoları bile açamadım. Şimdi sizlerle beraber açalım. Bakalım kargoların içerisinde ne var, ne sipariş ettiğimi dahi unuttum çünkü. Eve gelen bütün kargoları buraya yığdım. İçlerinden bir tanesini açtım. İçerisine ne olduğunu da size göstereceğim. Sosyopix'ten kargom var. Diğerlerinin hepsi Trendyol'dan. Şimdi bunları sizlerle beraber açalım. Şu Sosyopix'i çok merak ediyorum. Bir haftadır burada duruyor ama bir türlü elim gitmedi. Bunu açacak zamanım daha yoktu. Şimdi bu kargoları sizlerle beraber açalım. Şu açtığım kargoyu da göstereceğim. Yerleştim, bir güzel kuruldum. Bir de etrafıma kargolarımı topladım. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Bunların çoğunu Trendyol'dan aldım zaten. Demin de söylemiştim. Trendyol indirimi vardı biliyorsunuz Şubat'ın başında. O zaman aldım. Gerçekten hepsini de çok uygun aldım. Geçen hafta açmış olduğum kargoyu göstereyim öncelikle size. Böyle bir ajanda aldım. Kapak tasarımı falan çok hoşuma gitti. İlk sayfalarında böyle stickerlar var. Bu stickerlar da çok hoş. Benim çok içime sindi. Ben normalde de zaten düzenli bir insanım. Böyle bir şeyleri yazmayı, yani unutmamayı özellikle çok severim. O yüzden de böyle bir ajanda alayım istedim. Biraz geç kalsam da bir ay kadar yine de yani ajandasız yapamazdım herhalde bu yıl. Çünkü o kadar çok kafamda şey var ki hepsini aklımda da tutamıyorum. O yüzden bu defter benim çok işimi görecek. Bunun dışında sizde de var mı bilmiyorum. Emziren anneler için söylüyorum. Ben de 3. ay başlamadan, yani Pamir 2,5 aylıkken birdenbire saç dökülmesi başladı. Normalde böyle bir şeyle karşılaşmamıştım ilk aylarda. Normalde benim saçlarım çok gürdür. Yani kalın tellidir. Yani dökülse de yerine hemen yenisi çıkar. Ama ya bu emzirme döneminde öyle bir dökülüyor ki yani saçımı şöyle tutuyorum ve bir öbek saç geliyor. Artık moralim bozulmaya başladı son zamanlarda. Çünkü bitmiyor. Ve 3. 4. ayda bu dökülmeler pik yapıyormuş.
Bu nedenle ben de yani kendimce çözümler üretmeye çalıştım. Şimdi o çözümlerden birini size göstereceğim. Şöyle bir tarak aldım. Bu tarağı herkes çok övüyordu. Benim tarağım da biraz saçımı yoluyor gibiydi. Bu saç dökülmesiyle beraber de ben de dedim ki öncelikle bir taraktan başlayalım. Çünkü zaten dökülme karşı şampuanlar, işte bakım kremleri falan kullanıyorum. Daha önce göstermiştim ama yine göstereyim size. Bilmiyorum, herkesin çok hoşuna gidiyor bu tarak. Şurası böyle esneyen bir tarak olduğu için saçı yolmuyormuş. İşte sanki böyle derinize masaj yapıyor gibiymiş. Kullanmadığım için pek yorum yapmak istemiyorum. Artık denedikten sonra size de yorum yaparım. İlk kargomuzu açmış bulunduk. Diğer kargolar neredeyse Pamir'in. Belki hepsi Pamir'in bile olabilir. Ona oyuncak almıştım. Zaten bir süredir oyuncak bakıyordum. Ben böyle bir sürü oyuncak almak istemiyorum açıkçası. Az ve öz olsun istiyorum. O yüzden ne alacağımı da bilemedim. Bendeki şu anki oyuncakların hepsi bize işte anneannemiz, teyzemiz falan aldı. Ben oyuncak almadım. Belki bir tane almışımdır almışsam. O yüzden oyuncak da almak istedim. Biliyorsunuz ahşap egzersizimiz var bizim, oyun matımız. Ahşap oyun egzersiz aleti diye geçiyor sanırım. Onun için aldım bunu. Bu da herhalde açılmış ama şöyle göstereyim. Fisher Price'tan şöyle çıngırak şeklinde ahşap oyun egzersiz aletine takıyorsunuz. İşte bebeğiniz oyun halısındayken onu uzanmaya çalışıyor. Onunla oynuyor. Fotoğrafını da bir köşeye bırakırım. Benim de çok hoşuma gitti. Yorumlar da çok güzeldi. O yüzden ben de böyle bir şey almak istedim. Bizde aslında böyle asmalı oyuncak var ama yani onlar çok kısa kalıyordu. Pamir uzanamıyordu. Ben de onları birbirine ekleyerek böyle uzansın diye o şekilde oynamasını sağlıyordum. Ama bu bayağı bir uzun. O yüzden de en azından şu kısımlarına ulaşabilir. Hem de buradan asmalı. Şuradan şöyle bir kancası var. Pamir'in hoşuna gideceğini düşünüyorum. Hatta burada bir ayna da varmış. Böyle sesli şeyleri şu sıralar çok seviyor. Sese karşı bir ilgisi oluştu son birkaç haftadır. Bunun dışında bir tane daha oyuncak aldım. Oyuncaklardan devam edelim. Şu aylarda böyle bebekler sese karşı, böyle ışığa karşı çok ilgililer. Ben de bunu düşünerekten bir oyuncak aldım. Şu an uyanacak diye çok korktum.
Merhaba arkadaşlarım, oyun oynayalım.
Nereden kapanıyor? Pamir uyanacak diye ödüm koptu. Yani niye bastıysam içerisinde pil yoktur diye düşünüyordum. Nereden kapatacağımı da şaşırdım. Hiç böyle bir oyuncak da almadığım için.
Neyse. İşte böyle göbeğinde ışık var. İşte bu çok ilgisini çekiyormuş çocukların. İşte dans ediyor, kafasını sallıyor, kollarını falan sallıyor. Pamir şu sıralar böyle şeylere biraz takmış durumda. Yani çok ilgi gösteriyor. Direkt oraya yöneliyor. Özellikle sese karşı bayağı bir ilgisi var. Dedim tam Pamir'lik bir oyuncak. Bunun ismi de tembel hayvandı galiba. Normalde bunun arı versiyonu vardı. Bu yeni çıkmış sanırım herhalde son zamanın oyuncaklarından. Ben de bu tembel hayvanı almak istedim. Bakalım başka ne almışım. Simple'ın ürünlerini kullanıyorum ben cilt bakımı olarak. Yüz temizleme jelim bitmişti. Bir de şöyle bir maske aldım, nemlendirici. Benim cildim çok kuru olduğu için genellikle böyle nemlendirici ürünler tercih etmeye çalışıyorum. Tonik almadım çünkü gül suyu kullanıyorum tonik yerine. Bu Simple'ın işte temizleme jelini kullanıyorum. Sonra tonikliyorum. Sonra yüzümü kremliyorum. Böyle arada da maske yapıyorum. Bunları da bayağı indirimde almıştım. Şurada şöyle bir paketimiz var ama bunu açmayacağım çünkü bu bir hediye. Bunun içerisinde ahşap egzersiz oyun aleti var. Denizimize de aldık. Kuzeni olacak Pamir'in yakında birkaç gün sonra. O da oynasın bu şekilde istedik. Paketini açmayacağım. Böyle bir pakette geliyor. Size de göstermek istedim paketi. Ben yine Sosyopix'ten alışveriş yaptım ama ben o aldığım çerçeveleri de bir türlü takamadım. Çünkü nereye takacağımı şaşırdım. Pamir'in odasına takmak istiyorum ama diyorum ki bir yandan da yani çocuğun odasını da böyle fotoğraflarla doldurmak istemiyorum. Sonra salonu düşündüm, uygun bir duvar bulamadım. Yatak odasına mı taksam derken yani şu anda hala daha bir oturtamadım ne yapmam gerektiğini. Yine ama almaya devam ediyorum. Yine fotoğraf çıkarttırdım ben. Bu sefer siyah çerçevede çıkarttırdım. Pamir'in şöyle bir pozunu çıkarttırdım. Bu fotoğrafa ben bayıldım. Yüz ifadesine, işte duruşuna falan çok tatlı gözüküyor burada. Bir de şöyle bir aile pozu çıkarttırdım. Çıkartabilirsem göstereceğim. Tatam, yılbaşı fotoğrafımız. Yılbaşında çekmiştik. Çok hoşuma gitti bu fotoğrafta. O yüzden bunları da çıkartmış oldum. Bir de bu fotoğrafların yanına böyle güzel bir yazı istiyordum. O yazıyı da Trendyol'da arıyordum, arıyordum. Hatta demin de görmüşsünüzdür. Pamir'in 5'in üzerinde var. Ama bir türlü böyle salona uyacak ya da işte yatak odasına uyacak bir yazı görememiştim. Şu şekilde gelmiş. Ne siyah bir yazı. Bakalım kalitesi nasıl, büyüklüğü nasıl hiç bilemiyorum. Ben bakmadım sanırım ölçülerine. O an baktıysam da hatırlamıyorum. Güzel bir paketleme yöntemleri var gerçekten de. Sanırım kalite olarak Trendyol'dan aldıklarımla aynı. Üzerinde Every Picture Tells a Story yazıyor. Şöyle bilmiyorum gözükebiliyor mu ama Böyle bir yazı, siyah bir yazı. Bunu astıktan sonra zaten gösteririm size. Ne kadar yer kaplayacak, yani duvarda nasıl duracak, tabii ki hangi duvarda duracak onu da çok merak ediyorum. Benim açılmaya bekleyen kargolarım bunlardı. Şimdi mutfağa geçmek istiyorum. Çünkü yarın Okan'ın doğum günü ve ona güzel bir pasta yapmak istiyorum. Dışarıdan pasta almak istemiyorum. Zaten ailelerimize pasta aldı. O nedenle pasta artık alıp dışarıdan yani pasta almak istemiyorum. Evde böyle çok merak ettiğim bir pasta var. Onu deneyeceğim. Böyle muzlu rulo pasta. Çok basit bir tarif gibi geldi bana. Hem de görünüş de çok güzel. Hafif de bir tatlıya benziyor. Onu denemek istiyorum bugün. Şimdi mutfağa bir gideyim, malzemelerim var mı yok mu bir ona bakayım. Bugün Pamir'i zapt edemiyoruz. Çok çok huysuz. Atak dönemi içinde herhalde atak yaşıyoruz. O yüzden bize dışarı çıkalım dedik. Yarın da kar geliyormuş. Bugün soğuk ama şöyle güzelce sarıp sarmaladım. O yüzden dışarı çıkabiliriz diye düşündüm. Şimdi markete gidiyoruz. Hazır hafta sonu yasağı da başlamadan birkaç ihtiyacımız vardı. Onları da alırız dedik. Hem de Pamir şöyle sakinleşir. Uyur dedik ki uyumuş zaten. İkinci günden herkese merhaba. Dün en son markete giderken çekmiştim. Sonrasında çekemedim. Çünkü alelacele pastayı yaptım. Sonra onu dolaba kaldırdım. Yemek falan yedik. Pamir de bayağı bir huysuz bu iki gündür. Yani sabah da 5.30'da kalktı. 5.30'dan beri sürekli bir koşuşturmaca halindeyim ve bir türlü kamerayı da elime alamadım. Şimdi pastayı süsleyeceğim. Pastayı süslemeden önce şu anki görüntüsünü göstereceğim şimdi size. Pastanın da süslenmemiş hali bu şekilde. Şu uçlarını kestim daha güzel dursun diye. Onları sonradan yeriz. Görüntüsü de şöyle, içinin görüntüsü böyle. Şimdi krem şanti süreceğim üzerine. Sonra da çikolata eriteceğim ya da bilmiyorum, evde çikolata sosu vardı. Onu kullanacağım. Şu küçük parçacıkları da temizleyeceğim. Bakalım pastanın görüntüsü nasıl olacak. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hadi hep beraber üfleyeceğiz, tamam mı oğlum?
Anneciğim sen şimdiden üflemeye başladın.
Hadi.
Hadi. Ben de katılıyorum size. 1, 2, 3. İçeride küçük bir kutlama yapıp geldim. Pamir de saçım başımı dağıttı. Artık o kadar çok çekiştiriyor ki saçlarımı. Bir de açıktı, fotoğraf falan çekildik. Sürekli saçlarımı yoldu. Sanki hiç dökülmüyormuş gibi. Ne yapacağım bilmiyorum dökülmeye karşı. Emzirme döneminde de yani normal aslında ama bilmiyorum, ben de şampuan kullanıyorum. Onun üzerine tonik kullanıyorum. Saç bakım kremi de aldım. Onlar fena gelmedi. Özellikle saç bakım kremi aldıktan sonra dökülmem biraz azalmış gibi oldu.
Ama 4. aydan sonra, 5. aydan sonra bitiyor diyorlar. Bilmiyorum, bakacağım artık ben de. Gerçekten üzülmeye başladım. Ben de hep böyle gür saçlara alışkınım. Şu anda da aslında yine gür ama saçımın gerçekten 3'te 1'i falan gitti. Yani akıp gitti ellerimden. Beslenmemi daha düzeltmeye çalıştım. Özellikle çinko alımı önemliymiş bu saç dökülmesinde. İşte demir alımı falan. Geçenlerde sağlık ocağına gittim. Tahlil yaptıracaktım ama doktorum yoktu. Sonra da başka doktor da tahlil almadı niyeyse. O yüzden yaptıramadım. Yoksa ilaç falan yazdıracaktım. Hastaneye de gitmeye korkuyorum. O kadar kalabalık ki hastaneler. Sadece Pamir'in randevularına gidiyoruz aydan aya, o kadar. Onun dışında da hiçbir şekilde gitmek istemiyorum hastanelere. Şimdi pastanın yanına da bir şeyler hazırlayayım da içeri gidelim. Pastamızı da yiyelim. Biraz kenarlarından kesmiştim söylediğim gibi böyle düzgün dursun diye. Onun tadına baktık. O kadar hafif bir pasta ki ikişer üçer dilim kesinlikle yeriz. Yoksa o pasta zaten bitmez. Şekerini de biraz az koymuştum. Zaten üzerine de çikolata falan dökeceğim için. O yüzden çok daha ağır olsun istemedim. Sanırım size pastayı göstermedim. Hemen pastanın görüntüsünü de göstereyim. Bizim çok hoşumuza gitti. Sanki böyle dışarıdan alınmış gibi. Hafif bir muhallebimsi bir pasta olsun dedim. Böyle Alman pastaları gibi oldu gerçekten de. Şimdi hemen size pastayı göstereyim. İşte pastam. Hızlı bir şekilde süsledim. Çünkü Pamir durmuyordu ve bir an önce ışık gitmeden de fotoğraf çekilelim dedim. Şuraya da mum damlamış. İçi çok güzel oldu. Tadına baktım uçlarını kestiğimiz için. Çok hoşumuza gitti. İçerisinde muz ve krema var. Dışında da krem şanti var. Üzerine de süs olarak şu hazır çikolatalar var ya, onlardan böyle gezdirdim zikzak şeklinde. Ve bir de şu kuvertür çikolatalardan döktüm. Damla çikolata gibi. Bizim çok hoşumuza gitti. Bakalım tadı nasıl? Bu şekilde tadına bakmadık. Benim dökülme karşıtı kullandığım ürünler bunlar. Bu ikisini doğumdan önce kullanıyordum. Bunu daha sonrasında aldım. Aslında bunlardan memnundum. Doğumdan önce çok güzel saç çıkarttı. Özellikle bebek saçlarım o kadar çoğaldı ki iyice gürleşmişti saçlarım. Fakat bu 3 haftadır, neredeyse bir aydır saçlarım efsane bir şekilde dökülüyor ve bunlar da engel olamıyor. Sizin kullandığınız başka bir yöntem varsa, başka bir şampuan varsa ve iyi geldiyse lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre kendime başka bir yol çizerim artık. Bir de bu tarağı göstereyim dedim. Bugün kullandım çünkü. Hem ıslak hem kuru saça kullandım. Saçımı yolmadı. Yani saçım zaten dökülüyor ama onları toparladı. Yani saçımı ekstra kopartmadı, dökmedi. O yüzden şu anlık bu taraktan da memnunum. Yemeklerimizi yedik. Ben biraz uzandım. O ara babası da Pamir'i uyuttu. Şu an artık gece uykusuna geçti. Yani geçmişti diye düşünüyorum. Artık uyanmasın ne olur. Çünkü sabahtan beri, 5.30'dan beri çok yoruldum. Hiç durmadım, hiç oturmadım. Bir ara oturdum. Dizi izleyecektik tam. Tamam dedim, biraz dinlenirim.
Ne yazık ki 3 dakika geçmeden Pamir uyandı ve beni istedi. O benim kucağımda. Bir yandan çay içmeye çalışıyorum. Tabii ki çay soğudu falan. Öyle yani bugün çok koşturmacalıydı, çok yorucuydu. Ben de bu arada yemek de yaptım. Bugünkü yemeğimiz tarhana çorbası, karnıyarık, pilavdı. Yanına salata falan yapamadım. Yoğurt çıkarmaya bile gerçekten halim kalmamıştı. Her zaman söylemişimdir, bizi buzluk kurtaracak. Baktım közlenmiş patlıcan var. Bir de kıyma var. Hemen hızlı bir şekilde karnıyarık yaptım. Pilav, çorba. Günü tamamladık. Zaten bugün öğlende de pasta yemiştik. Biraz yemeği 7'de falan yedik ama olsun. Sonuçta yemeğimize yetişmiş oldu. Fırında da kapalı kalınca kapağı böyle biraz suyu da gitmiş. Ama gayet lezzetliydi. Neredeyse uyumak üzereyim. Gözlerim de kapanıyor. Artık videoyu da burada sonlandırayım. Bir an önce mutfağımı toparlamam lazım. Sonra içeride uzanmak istiyorum. Benim için çok yorucu ve hareketli bir gündü. O yüzden artık dinlenmek istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Instagram'dan da bu arada takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada daha güncelim biliyorsunuz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.